Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Enbiya suresinin seksen üç ve doksan birinci ayet kelimelerini okumuştuk. Açıklama bölümü. Bu bölümdeki ayetlerde bazı peygamberlerin hayatlarından kısa bir sunum yapılmış. Hazreti Eyüp Aleyhisselam hastalığa yakalanması bile onu şükretmekten, dua etmekten ve Allah'ı zikretmekten alıkoymamıştı. O Rabbini sadece varlık zamanlarında değil, darlık zamanlarında da zikrediyordu. İkincisi Hazreti Yunus Aleyhisselam Allah'ın azabının geldiğini görünce Rabbinden izin almadan kavmini terk etmişti. Zira beklenen azap geliyordu. O da bu azaptan kurtulmak için şehirden ayrıldı. Bir gemiye bindi. Gemi denizde büyük fırtınaya yakalandı. Gemidekiler güvertedeki fazla yükleri attılar. Sonra içlerinden bazılarını da atmaya karar verdiler. Bunun için kura çekildi ve kurada adı çıkanlar denize atıldı. Hazreti Yunus'un da adı kurada çıkmıştı. Bu yüzden o da gemiden atıldı. O gecenin ve denizin karanlığında ve balinanın zifiri karanlık midesinde yapayalnızdı. Bir başınaydı, kimse yoktu. Rabbine yalvarmaya başladı. Ben hata yaptım, senden başka ilah yoktur dedi. Rabbi onun duasına icabet etti. Onu kurtardı ve onu sağ salim bir şekilde sahile bıraktı. Üçüncüsü Hazreti Zekeriya Aleyhisselam çocuk sahibi olmanın hasretini çeken bir peygamberdi. İyice yaşlanmıştı, eşi de kısırdı. Anne karnında bir çocuğun meydana gelmesini gelmesini sebeplere bağlayan Allahu Teala dilerse bu sebepleri kaldırır. Hazreti Adem Aleyhisselam topraktan yaratıldı. Onun eşi Havva ondan yaratıldı. Diğer insanlar bir anne ve babadan yaratıldı. İsa Aleyhisselam babasız yaratıldı. Allah dilerse sebepleri bu şekilde ortadan kaldırır. Allahu Teala Zekeriya Aleyhisselam için de engelleri kaldırdı ve ona Yahya isimli bir evlat nasip etti. Herkes yaptıklarının karşılığını görecektir. doksan ikinci ayet. Ey insanlar! Sizin tek dininiz bu dindir ve ben sizin Rabbinizim. Bana ibadet edin. Fakat onlar aralarındaki din birliğini paramparça ettiler. Onların hepsi bize dönecektir. Her kim mümin olarak salih ameller işlerse onun gayretine nankörlükle karşılık verilmeyecektir. Biz onun yaptıkları, yaptıklarını kendisi için yazıyoruz. Helak ettiğimiz bir halkın dünyaya geri dönmesi kesinlikle mümkün değildir. Kıyamet öncesinde ve sonrasında yaşanacak olan bazı sahneler. doksan altıncı ayet. Yecüc ve Mecüc'ün seddi açıldığında onlar her tepeden hızlı bir şekilde akarlar. Yecüc ve Mecüc'ün çıkmasıyla vaat edilen hak gün yaklaşmıştır artık. İşte o zaman kafirlerin gözleri korkudan dona kalır. Yazıklar olsun bize. Bizler bundan habersiz kalmışız. Hatta bizler zalimmiş, zalimmişiz derler.
Hiç şüphesiz ki sizler ve Allah'ı bırakıp ibadet ettikleriniz cehennemin odunlarısınız. Sizler oraya gireceksiniz. Eğer onlar ilah olsalardı cehenneme girmezlerdi. Hepsi orada ebediyen kalacaktır. Onların orada acı bir şekilde inlemeleri olacaktır. Onlar orada acıdan dolayı hiçbir şey duyamazlar. Kendileri için iyilik ve güzellik takdir ettiklerimize gelince onlar cehennemden uzak tutulurlar. yüz iki ve yüz üçüncü ayet. Onlar onun uğultusunu bile duymaz, duymazlar ve yanlarını çektiği her şeyin yer aldığı cennette ebediyen kalırlar. O günün en büyük korkusu bile onları üzmez. Melekler onları karşılayarak size vaat edilen gün budur derler. yüz dördüncü ayet. Biz o gün gökyüzünü kitap sayfalarının dürülmesi gibi dürer, her şeyi yaratmaya başladığımız ilk haline getiririz. Bu üzerimize üzerimize aldığımız bir sözdür. Bu kesinlikle bunu biz bunu kesinlikle yapacağız. Açıklama bölümünde doksan altıncı ayette Yecüc ve Mecüc diye bahsi geçen varlıkların kim ve ne oldukları hakkında Kur'an'da bir ayrıntı yok. Fakat hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı rivayetleri var. Kehf suresinin doksan dört ve doksan sekizinci ayet-i kerimelerinde Zülkarneyn Yecüc ve Mecüc tehlikesine karşı kendisine yardım isteyen bir kavme güçlü madenlerle büyükçe bir set inşa etmiş ve onları buraya ve arkasına hapsetmiştir. Allah takdir edince kıyamete yakın bu Yecüc ve Mecüc ne olacaktır? Tekrar yeryüzüne salınacak ve yeryüzünü tamamen ne kadar insan varsa önüne çıkan hepsini öldürecekler. Buhari'nin bin beş yüz doksan üç ve birçok yerinde geçmekte. İmam Müslim'in iki yüz yirmi iki, iki bin sekiz yüz sekseninci, Ebu Davud'un da dört bin üç yüz on birinci rivayetlerinde bu olay anlatılmakta. Kapanış bölümü alemlere rahmet olarak gönderilen son Resul. Yüz beşinci ayet. Hiç şüphesiz ki levh-i mahfuzdan sonra bir de tüm semavi kitaplarda yeryüzü benim salih kullarıma kalacaktır diye yazdık. Hiç şüphesiz ki bu kitapta Allah'a kulluk eden bir toplum için bir bildiri vardır. Ey Muhammed, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. De ki bana sizin ilahınız tek ilah olduğu vahiy ile tebliğ edildi. Buna teslim olacak mısınız? Eğer buna arkalarını dönüp giderlerse onlara de ki ben hepinizi aynı derecede bilgilendirdim. Uyarıldığınız azabın yakın mı uzak mı olduğunu bilmiyorum. Hiç şüphesiz ki Allah açıktan söylenilen sözü de bilir, gizlediklerinizi de bilir. Bilmiyorum, belki de azabın gecikmesi sizin için bir imtihan olup dünyada bir süreliğine daha yaşamanız içindir. yüz on ikinci ayet. Allah Resulü, Allah'ın Resulü dedi ki Rabbim aramızda adaletle uygun bir şekilde hüküm ver. Bizim Rabbimiz Rahman olup Hakkındaki uydurmalarınıza karşılık kendisinden yardım istenendir. Rabbim okuduğumuz ayetleri önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.